Geçmiş olsun hepinize.
Sağ olun.
Yani sağ olun, geçmiş olsun.
Hoş geldiniz. Heyecanla sizi bekliyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet.
Zarar, zarar var mı?
Ee, Hasan zaten ziraat mühendisi daha iyi bilir. Ee, silme vardı. Silme vardı. Yani her şeyi yaşadık.
Üzümler tane tutmamışlar.
Tuttu.
Bizim oradakiler tutmadı.
beş bin nüfuslu belde şu an mahallelerimiz var. Yani eski şeye göre. Doğuda, Güneydoğu'da ilçe onlar. Bizim burada belde. Çok ya. Üç tane belde var.
Büyükbelen mahallemizde sel olduğunda Sayın Belediye Başkanımızla görüşmüştük. Geçmiş olsun dileklerimi iletmiştim. E, selde ve salgın ortamında bir de deprem yaşadınız. Onun için Belediye Başkanımız Sayın Zeki Bilgin'e geçmiş olsun dileklerimi iletmek için uğradım. Bütün Saruhanlılara geçmiş olsun diyorum. Ee, yaşadıkları bu sıkıntılı günlerde geçecektir bu günler. İnşallah Allah'ın izniyle geçecektir. Sabır diliyorum. Geçmiş olsun diyorum.